Ve merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videoyu çekmek çok canım istedi. Evimizi dizayn ettim. Bir sürü biftek kastım. Ve hemen videoyu başlattım. Bu hayvanlar evimize geliyor. İlk önce bir şuraya çit yapacağız. Ender Reis de oradan bize bakıyor. Saman balyalarını bir toplayalım gençler. Şöyle. Tamam. Bunları hayvanlara veririz. Şunlarla ekmek yaparız. Diğer yemekler de bitti. Çok az yemeğimiz kalmış. Ben hemen gördüm mü kastım. Havucumuzu yiyelim. Eğer bulsak ben bu atları alacağım arkadaşlar. Ben biraz odun toplayacağım. Hiç odunumuz yok. E ben buradan nasıl çıkacağım? Buraya halı yapmamız lazım. Hop, çıkışımız yok. Ha, evin normal çıkışı var zaten gençler. Unutmuşum. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hoppa. Burayı kapatalım. Hop. Yani çıkalım. Iron Golem kardeş nasılsın? Tamam kardeşim, tamam tamam. Dokunmadık. Tamam, bırak. Bırak. Bir bırak bizi. Bir bırak bizi. Gelmiş tepemizde dın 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 dın. Ne lan? Ben bugün köyde, köyde biraz sandık da arayalım bence. Evlerde. Hemen konalım. Ben yalnız ben şuradaki kömürleri alacağım. Kasılmamız lazım derken zombi. Zombi geliyor gençler. Gel lan. Çıksın çıksın. Öldü. Çıkar çıkar çürük çıkıyor. Çürük var. Şu kömürleri hemen alalım. İhtiyacımız kadar. İhtiyacımız kadar değil aslında. Hepsini alalım ki. Ne olacak? Gençler sekiz tane kömür topladık. Şimdi biraz şu odunlardan toplayalım. Bu ağaç çok büyük. Neden içimize yarayacak bu ladin odunları. Bu ağaçtan sekiz tane çıkardık. Artık bunu da soyulmuşa dönüştürdük ama neyse. Kullanırız işte. Kıralım, kıralım, kıralım. Bizim acil demir item yapmamız lazım. Item item artık neyse. Çürük eti ben yemeyeceğim. Öldürebilir çürük et. Zehir falan vermiyor ama ben yemeyeceğim. Neyse saat kaç survival. Ölürsek biter yani. Ben bundan çürük et mürük et yemem. Hop. Hmm. O da orada kalsın, ne yapalım. Şunu koyacağım.
Evet gençler, bugün biraz burada acaba demir arayabilir miyiz? İnşallah bir demir buluruz. Ben şuraya bir girsem demir bulur muyum? Şaka yaptım az önce. Ben çürük yerim. Karnımı doyurmak için her şey. Ben çürük yerim. Ayrıca bir su kovası da yapmamız lazım. Meşalemiz yok. Ben biraz meşale yapacağım. Zaten yanımda da yedi tane varmış gençler. Ha, burası maden değil. Az önce ben videoyu durdurdum. Dolaştım. Burası maden falan değil. Yani biz buradan nasıl çıkacağız? Tık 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 tık. Hop. Tilki tavuk. Bizim evde tavuk vardı. Bu, bu bizim tavuğu yer lan. Koş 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 koş. Tavuk vurmamız lazım. Allah. Aynen alem kardeş, yardım et. Yardım et bize. Yardım et bize. Allah, ev orada. Ev orada. Koş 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 koş. Bu tilki bizim tavukları yer. Yumurta yumurta çalaydı. Allah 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 Allah. Bu bizim ev değil lan. Bu bizim ev değil. Bizim ev nerede? Burada. Hayvanlar nerede? Lan? Hayvanlar eve doluşmuş. Elmamız var mı? Yok. Bunları buğdayla çekebiliriz. Koyuncuklar, bakın bende ne var. Bir dakika, ilk önce direkt buna dursun. Ben bir çit yapacağım. Şöyle dönüştür. Hop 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 hop. Bu kadarla odun. Sopa yapalım. Bir de bu. Tamam. Şuradan çit. Hı. Hop yaptık. Çit kapısı da yaptım, ne olur ne olmaz. Gel. Gelin koyuncuklar. Sen niye sıkıştın oraya? Sen hani oraya niye geçtin? Ben bu yiyeceğim. Spawn point'imiz de olsun. Gelin bakayım. Lan sen niye gelmiyorsun? Sen niye gelmiyorsun? Gelin lan. Lan bu koyun oraya sıkıştı mı? Çıkmıyor arkadaşlar. Siz de şu anda videoyu durdurun. Kanala abone olun. Videoda like atın. Şu anda videoyu durdurup bunları yapın. Arkadaşlar enderman var. Bakmayın. Bakma bakma bakma. Tamam, korku geçti. Atlar şimdi bizi buradan nasıl çıkartacağız? İte, iteler. İteceğiz. Şaplak şaplak iteceğiz. Bakın siz bence bunları öldürelim.
Öl, öl, öl. Deri çıksın, set yaparız. Hani, hani bence deriyi her yerde bulabiliriz zaten. Ben koyunlarımı şuraya bıraktım. Makas yapınca kırkacağız. Şimdi ben hiç öldürmekle uğraşmam. Derimiz sekiz. Hemen bir tane chest plate yapalım. Chest plate yani. Şimdi neydi? Göğüslük. Chest plate'de bir göğüslük. Şöyle deriden chest plate'imizi yaptık. Hop. Deri ceketimiz var artık. Az da olsa güçlendik. Allah! Ender Reis var. Bakmayalım. Hı. Hı. Biraz maden arayacağım. Arkadaşlar ben bir taş kürek yapayım. Direkt. Ne taşımız yok. Ama varmış, görmemişiz. Taş yok değil mi? Evet. Böyle bir tane demir aramak için yer yapalım. Hem ev hem maden. Ben severim. Arkadaşlar bir maden bulduk. Ben direkt işimi sağlama alacağım. Bir merdiven yapacağım. Hop hop. Çok korkunç. Değil de. Karşımıza her an her şey çıkabilir. Ender Reis var arkadaşlar bir sürü. Ben madenden gidiyorum. Ve daha sonra gireriz. Ender Reis falan var. Zombiler de çıkabilir. Şunu bence üstünü de kapatalım bir. Hop. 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 Maden işimiz tamam. Şimdi. Orada ben bir altın set zombi mi gördüm? Ha, şimdi sen hayvanları öldüreceksin. Ben ne yapıyorum? Gel buraya. Gel buraya. Öl. Öl. Koyun çık aradan. Öldün sen. Heh, kask. Alırım ben o kaskı. Hı, alalım şöyle şuraya. Şurayı kapatalım. Kaskın ne kadar şey var? Canı var bu kadar. Tamam ya. Set oluşturduk. Setler bizi korur. Bir tane pantolon yapsak tamam bizim işimiz gençler. Şimdi taş kesici var. Madene ilk bulduğumuz güçlendiğimizde yanımıza demir golem alab alamayız. Evleri bir dolaşalım bence. Çok güzel bir dolaşalım. Allah düşürdüm. Ölmek yok. Yasak ölmek. No ölmek. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bitti. Ya, yarınki bölümü beklemeyi unutmayın. Saat ikide az önceki işte bir saat önceki videoda dediğim gibi yeni videomuz saat ikide gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.